Arkadaşlar, this is my second English video dedikten sonra Türkçe'ye geçmek istiyorum çünkü ilki çok zordu. Meslek lisesi İngilizcemle arada İngilizce konuşacağım, arada Türkçe konuşacağım. Dünyadan Gezginler bölümünde bugün değerli arkadaşım Dominik'le birlikteyim. Dominik, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. <laughs> Evet arkadaşlar, önce Dominik'le nasıl tanıştığımızı anlatmak istiyorum. Doğu gezisinde Dominik bir arkadaşımın evinde kalıyordu. Arkadaş da couchsurfing'lik yapıyor bu arada. İsa, selamlar olsun İsa'ya da. Sonra biz İsa, Dominik'le orada karşılaştık ve bir süre beraber seyahat ettik. Sonra ben Dominik'le seyahat ettikçe onun ne kadar orijinal bir insan olduğunu anladım. Yani minimalist bir yaşam biçimini benimseyen, doğaya, ekolojiye e, saygılı. Aynı zamanda kendisi homeless diyebilir miyiz, homeless?
Hı.
Evet, ev falan yok yani.
Evet, homeless. Evsiz.
Ve böyle bu şekilde dünyayı geziyor. E, iki yıl önce görüşmüştük ve iki yılın sonunda tekrar Türkiye'ye geldi. Önce İzmit'te bir organik tarım yapan bir yerde gönüllü olarak mı çalıştın?
Hı hı.
Gönüllü, no money.
Hayır.
Görüyorsunuz, minimalist, manimalist. Ben parayı düşünüyorum. <laughs>
<laughs>
Ücretsiz bir şekilde çalıştı. Sonra baktı ki e, çalıştığı yer ekolojiye çok saygılı değilmiş. Çok fazla plastik tüketildiğini e, söyledi ve oradan daha fazla katlanamamış, ayrıldı. Sonra bir e, mini bir Türkiye turu yaptı. Sonra tekrar geldik. Dedim ki bizim için bir hatıra olsun dedik. Hem de Instagram adresim üzerinden buraya paylaşıyorum Instagram adresimi. Oradan arkadaşlarım biraz soru sordu. Onları da cevaplamış olalım. E, Dominik, öncelikle biraz Türkçe, biraz İngilizce.
Evet.
Tamam.
Mixed. <laughs>
Önce who are you?
Zor bir soru ya. Um, sadece bir insan.
O kadar.
O kadar. From Montreal.
Hı hı.
Hmm, pandemiden önce um, ben barman. Şimdi um, çiftlikte çalışıyorum.
Hı hı.
Sonra bilmiyorum ya.
Bilmiyorsun.
Sürpriz.
Ne olacağını bilmiyorsun.
Yok.
Spontane yaşayan, neden minimalizm?
Evet.
Şu anda her şeyin çok kolay bir şekilde harcandığı kapitalizm <laughs> zamanında. Yani bu arada hani ben gözlemledim beraber yol kat ettiğimiz için. Yani bir kaza işte kırk yıllık babasının veyahut da ailesinden bir ferdin kıyafetini giyiyor.
Bu dedem.
Bak dedin kaç yıllık?
Bilmiyorum ama çok.
Çok.
<laughs> Evet.
Dedesinin gömleğini çok rahat bir şekilde giyiyor. Böyle bizim gibi tabuları yok. İşte aynı kıyafetle işe gitmekmiş, işte bir kıyafeti üç kere giymiş. Bu gibi konular hiç gündeminde değil. Why?
Why? It's simpler. It's easier. Daha kolay ya.
Hmm.
Şey, um, you go local, uh, you go market, mm, no plastic, no wrapping, no No transport. You support the local economy, um, villagers, good people, true people.
Hı hı. Hmm.
Autostop. Uh, şey, you meet people, you make you make friends with them.
Hı hı.
That
Your ideology like this.
yeah, you go slowly. I mean, it take more time, but it's easier to be minimalist. I mean, you don't need a lot. Like the basic things you need, which is food and housing.
Hı hı. Kalsın.
I mean, the rest is just, and yeah, exactly.
Enough. Okay. Bir diğer konu homeless.
Yeah, şey. I'm living in a backpack for two years, uh, doing couchsurfing to people, well, strangers with the application.
Hı hı. Hı hı.
Um, with my friends, uh, I'm doing Workaway, which is a great platform. So in exchange of working, you have houses and um, food, which is great. So I have no address, basically, but I have plenty of houses around the world, which is çok güzel ya.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Evet, böyle güzel.
<laughs>
Sosyal medyayı sevmiyorsun.
Sevmiyorum. Yok, to keep in touch, keep contact, it's good.
Hı hı. Hı hı.
But the fact, yeah, that's a lot of time, like you trade your image, like you, you, you trade yourself to be popular, to be seen worldwide.
Too much spend time problem. Hı hı.
Like everything that you put on the net is staying there forever.
Hı hı.
And it can, like, it, it's good for some reason, like for business and stuff like that. But somehow, can it comes back like against you?
Hı hı. Normal.
Most probably. So I'm still like uh, thinking about it.
Evet. Sosyal medyadan sosyal medyaya <laughs> salladın.
Social media. Yeah. Yeah, exactly. Like, okay, no, I'm not sure. Okay, bye. <laughs>
You, you are minimalist but you have good style.
Thank you.
Uh, you are you are welcome.
Teşekkür ederim ya.
Uh, you have too much tattoo.
Çok var ya.
Şuradan başlayabiliriz. Bir defa önce arkadaşlar görüyorsunuz bordo mavi Trabzonlu bir e, hemşerimiz hediye etmiş. Bize her yer Trabzon diye geziyor, dünyayı yapıyor. Daha önce ben de bir polis kepi hediye etmiştim.
Mm-hmm.
Kanada'da onunla geziyordu. Fotoğrafları falan vardı hatta bende.
Uh, uh-huh.
Yakışmıştı ama. Bir tane Gypsy Girl var herhalde.
Yeah, that's that one.
Hı hı.
Um, it's well, that one I'm I did it when I left Quebec City.
Hı hı.
Uh, I lived there for a few months, and um, well, gypsy people like this one spread uh, joy, music, and dance.
Hı hı. Hı hı. Hepsi.
Uh, yeah, everywhere.
You like.
Like me, like I'm always dancing, music, joy, friends, gathering.
Yes. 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 Uh, other uh, tattoo. Your uh, right hand.
Bu mesela.
Ee, Allah yazıyor ve diğer dinlerin sembolleri var.
Yok, Saint John, uh, Saint John the Baptist.
Hmm.
İsa burada. İsa orada.
Ha, İsa orada.
Orada. <laughs>
Önemli bir soru genelde abi para konusu. Nasıl geziyorsun kardeşim? Nasıl yapıyorsunuz? İşte her şey para, vize para vesaire para.
Hı hı.
Next question about this.
Pandemiden önce e, çok çalışıyordum. E, her, her gün e, sabah, akşam e, para um, kalmak, kazanmak.
Para kazanmak.
Eh, eh, here we are.
Hı hı.
And um, well, the touristic season is in summer in Canada, uh, farm season in summer as well.
Hı hı. Hı hı.
So I work a lot, keep savings. Zaman, e, kış zamanı e, geziyorum.
Hı, anladım.
Evet.
Daha önce ben bu soruyu sormuştum arkadaşlar. Ee, size şöyle açıklayayım. Pandemiden önce e, Dominic'in çalıştığı sistem bir barda çalışıyordu. altı ay e, geceli gündüzlü çalışıyor. altı ay e, tamamen hiç iş yok. E, normalde legal değil.
Yok.
Değil mi? Normalde legal değil. Buradan da o işletmeyi ifşa etmiş oluyoruz. <laughs> Sonra bu şekilde geziyordu. Tabii şimdi pandemi geldi. Sonra hayatını idame ettirmek için e, demin bahsettiğim çiftliklerde çalışıyor. Bu çiftliklerde de sadece onun yerini karşılıyor. Yiyeceğini veriyor. Küçük paralar veriyor mu yani? Harçlık gibi.
Aa, son yaz yok. Ama sonraki evet.
Ha. Yani ilerleyen zamanlarda küçük harç, harçlıklar da veriyor. Bu şekilde e, seyahat ediyor. Yani zaten seyahatte de aslında en büyük problemlerden bir tanesi konaklama, couchsurfing. E, ben evimde çok arkadaş ağırlıyorum Couchsurfing'den. Hem onların kültürlerini tanımış oluyorum, onları tanımış oluyorum. Hem İngilizce pratik yapmış oluyorum. Hem de e, ben de yurt dışına çıktığım zaman e, bana referans oluyorlar. İşte iyiydi, kötüydü yorumluyorlar. Sen yaptın mı orada bana Couchsurfing'den yorum?
Senin için?
He?
Aa, iki yıl önce.
Aa, vay.
Personel, e, personel şey.
<laughs> Tamam, kontrol edeceğim.
Evet.
I will, I will check.
Aha.
<laughs>
Oha! <laughs>
Çok klasik soru da sormak istemiyorum ama yani para konusu önemliydi yani para, money important.
Mhm. Okay.
Your little ideology.
Yeah.
Aa, belki özel hayatınla alakalı merak edenler olabilir. You are single or married?
Single. Yeah.
Which one?
Single. Do you wanna marry, marry? Bilmiyorum ya. Oh.
Ha, hard, hard question.
It's naive.
Bu herhalde.
<laughs>
If you wanna you can say pass. Pass.
No, that's a good one. I mean, I mean, iyi bir soru ama tabii ki ama neden bilmiyorum.
Nereye kadar single?
Ya, ş- şimdi çok güzel ya. İstemiyorum ya.
Farklı aile yapılarına sahibiz.
And we are.
Evet.
Yeah.
Kanada'da bu nasıl? Ailenle işte problem ediyorlar mı senin yolda olmanı?
Problem yok ama Farklı hayat onlar, onlar var.
Hı hı.
Ee, şey, they work, they meet someone, they get a house, a car, kids, a dogs, a cat.
Hmm. Ah, anladım. You, you, you don't know uh, classic li- life.
No, no, I don't fit into it.
Hmm.
I tried. I tried.
Hmm.
Like, yeah, yirmi yıllar önce.
Before? Hmm. How did, how did you feel?
Çok kötü ya.
Kötü mü?
Kötü. Depresyon gibi.
<laughs> Depresyon gibi.
<laughs>
Evet. We, we working for retired.
Mm-hmm. Well, good for them.
İnşallah kıracağım bu zincirleri arkadaşlar.
Güzel ya.
Böyle insanlarla konuştukça e, insanın ufku açılıyor. Ya bazen cidden çok çoğu şey gereksiz telaş yapıyoruz ve hayatımızı bazen bir ev, bazen bir araba için çarçur ediyoruz, harcıyoruz. Ani harabelerine gidiyoruz. Dominic bizden bir gün önce yola çıktı ve ondan ayrıldık. Sonraki gün biz arkadaşlarla beraber Ani harabelerine doğru giderken baktım hava buz gibi, kış ayındayız. Dominic karşı taraftan doğru geliyor. Otostop çekiyor. Yani çok da ıssız bir yol. Neyse biz Dominic'i gördük. Dedik biz seni bırakırız terminale kadar.
Yeah.
O sırada arabanın içerisi de sıcaktı. Biz de hani harabelerin girişine geldik. Dedim ki araba çalışır vaziyette kalsın, üşüme. Dedi ki bana no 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 dedi. Ekoloji dedi. Ne dedim? Dedi stop dedi. Ekoloji dedi. Yani o egzoz dumanını çevreye zarar verdiği için hani durdurmamı istedi. Keşke herkes bu kadar hassas olabilse. Ama cidden bana kapattırdı yani. Ben olsam dördüncü seviyeye kadar aç derdim. Sonuna kadar aç derdim yani. İçerisi dedim yansın, içerisi buz gibi çünkü yani. Sizi bekleyene kadar belki arabada iki saat vakit geçirecek ve arabayı kapattırdı. Sonra dedim abi helal olsun ya. Helal olsun. Yani insan işte diyorum ya bazen yoldayken böyle anılarla diğer e, düşüncelere hem saygı duyuyor hem de diğer düşünceler hakkında da fikir sahibi oluyor. E, next question.
Uh-huh.
What do you think Turkey and Turkish people?
Şey, uh, the country is amazing. Plenty of different place. I used to say that it's possible to have every season in one day with only few kilometers driving. For example, you're in the south, like Akdeniz bölgesi, and you drive only thirty kilometers north, and you are in the forever snow, like snow cap on the mountains.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sinema. Hı.
So you pass from full summer to full winter in only twenty minutes driving.
Hı.
Yeah, this is not something that happens to a lot of places though. There's a story. I mean, Turkey is probably one of the most mm, şey, ancient, antique, antique, antique ülke, yeah.
Antik şehir. Hı hı. Hı hı.
Um, history, yeah, there's plenty of history, reference.
Historic. Hı hı.
I mean, there's so many good places, so different places. And uh, about people, well, um, as I said, sıcak, sıcak insanlar, iyi insanlar.
Hı hı. Sıcak insanlar.
Um, they are inviting you. They, they go get you and inviting you as a friend. Like, you don't really have the choice.
Eh.
Like, they go get you. Super chatty.
Super kind. They share everything they have, and proud, proud of their country, proud of their history, proud of their culture.
Next question.
Mm.
Uh, what's your favorite food in Turkey?
That's hard though. I really like börek.
Börek.
Evet.
Hmm.
Patates. Oh, by um, ıspanak.
Do you know Turkish music?
A little.
Turkish song, Turkish.
I'm still learning. Um, I'm I'm bad with names.
Hmm.
I'm really bad with names.
Türk, türkü.
Turkey is good. That's really good.
Türkü çalıyorum akşamları bağlamayla beraber. <laughs> Genelde adını koyduk set müzik diye. Diyorum ki bunların hepsinin bir hikayesi var. Yani all Turkey have story.
Yeah. Yeah.
Which your favorite country and which your favorite city?
Oh, ha. Well, I really like well, Turkey and Portugal.
Hı hı.
Portuguese, they're quite equal.
Hı hı.
I know, well, Turkey is my second home. Well, city in Turkey, there's so many that I like. Like Trabzon is special, um, uh, şey, Bodrum is special, Istanbul is special for me.
Bodrum. Hmm.
Even Ka uh, Kaş, yeah, Kaş in the south.
Kaş, evet, Antalya.
Antalya, no, Antalya yok ama Kaş güzel ya.
Hmm, güzel. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz Dominic çizdi. Cidden çok kabiliyetli. Altına da e, benim için güzel bir not bıraktı. iki bin on dokuz yılında da yine benzer bir not bırakmıştı. Ben de hatıralarımın arasına bunları ekliyorum. O zaman bitirelim.
I think so. Everything has been said.
Arkadaşlar Dominic'le konuşacağım diye açtım ve sadece ben konuştum.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Normalde zaten hani bu şeyleri de çok sevmiyor.
You said everything.
<laughs>
<laughs>
Ben dedim hani beraber video falan çekelim diye. Ama dedim ya istemiyorsan da çekmeyebiliriz. Genelde ben konuştum. Ama e, bir gezgin hakkında bahsetmek istedim. E, bu ve benzeri videoları izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Goodbye.
Peace. <laughs>